Evet, yeni kitaptan sana sorular soralım. Uçak gövdelerinin yapısında genelde karbon fiber kullanılır. Doğru, yanlış. Bilmiyoruz. Barometrik altimetre basınç, basınç değişimlerine göre irtifa gösterir. Doğru, yanlış. Bilmiyorsun. G P S sinyalleri atmosferik koşullardan etkilenmez. Onu bilmiyorsun. Evet. <laughs> Bunu hiç bilmiyorsun. İniş takımlarının kilitlenme mekanizması yer etkisinden faydalanır. Doğru, yanlış. Onu bilmiyorsun. I L S Instrument Landing System iniş esnasında dikey ve yatay rehberlik sağlar. Bunu da bilmiyorsun. Ah buyur mu dedin? Peki. Aşağıdakilerden hangisi kanat üzerine kaldırma kuvveti oluşturması etkili bir faktördür? Kanat profili, sürtünme kuvveti, yatık yakıt miktarı, motor gücü. Neyse. Yeni kitabı alırsın. Okur, incelersin, çalışırsın. Ne diyeyim?